Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le beraber Minecraft Pocket Edition serisiyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ikinci bölüm.
Evet. Bakın arkadaşlar, şimdiden akşam olmuş ve zombi.
Akşam oldu.
Ben öncelikle şuradan görmek istiyorum.
Arkadaşlar bebek zombi vardı demin. Siz gördünüz.
Şurada.
Öldürdü Zeynep.
Niye ölmedin?
Şöyle buraya getir köylü abi.
Bakayım bir.
Creeper.
Arkadaşlar.
Yakalım bence, ben korkuyorum Creeper. Korkuyorum derken ev patlar yani.
O zaman ev patlarsa başıma bir dünya iş.
Düşünsene.
Köylü abilerle bozuşuruz.
Hadi yat. Tamam. <laughs> Bozuşur musun? Creeper'a bak. Hemen arkama oğlum arkama.
Evet ama. Patlatayım mı onu?
Öldürelim onu.
Creeper!
Creeper.
Creeper! Yana!
Nereye gidiyorsun?
Deli.
Değil işte.
Ne?
Vur şuna vur. Hacı. Ne yaptın? Niye adamı?
Ana menüye tıkladım. <laughs> Güzel öldük arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar biz tekrar açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ana menüden çıktık. Koş koş, kapıyı bırak, kapıyı bırak.
Dur şeyimi almalıyım.
Evet.
Orada kılıcım kaldı tahta.
Hızlı hızlı hızlı. İki kere bas, iki kere bas. Oo Creeper buralar. Level o 3 level. Ya toprak toplayacağına kılıcını alsana. Oo burada maden varmış bak. Araya girsene. Şöyle fakir. Fakir mi? Oluyorum.
Ya gerekli olur belki. Hatta çiçek gitti.
Yok ya, koyunu öldürme. Öldür.
Koyun.
Kalsın o kalsın.
Çok güzel.
Açık tadından yenmez.
Şu tavuş.
Tavuk mu?
Tavuş. Tavuş.
İşim bitti oradan.
Toplan tavuş. Tavuk. Tavuk.
Valla güzel öldü tavuşcağız. Tavuşcağız.
Deli zombi yok değil mi? Abi. Yok gel abi. He he. Git.
Öldürdün lan.
Canım çekti.
Daha önce vurmuştun ya ona. Arkadaşlar serinin ikinci bölümünden bir tane köylü abimiz cici oldu. Zeynep.
Hayatını kaybetti.
Hani koronavirüsten. Arkadaşlar bu da şaka, bu da kötü. İnşallah koronavirüsten başka vatandaşımız kaybetmez. Bu vaka sayısına bağlı. Neyse şimdi bir sizi üzmeyeyim. Değil mi Zeynep?
Korona her yeri mahvetti. Zeynep bir şey söylesene. Orada değil.
Ne diyeyim?
Ya konuş.
Deneyecek bir şey yok.
Konuş doğru söylüyor ama. Denecek hiçbir şey kalmadı.
Kılıcımı alayım yanıma. Bak.
Ya yeni bir kılıç yap bence. Git taş kaz biraz. Taş kılıç yapalım.
Yandan evinin yanından değil de şuradan taş
Nerede?
ararım şuradan madeni.
Ya o koyunu öldürme.
Koyuş bana baksana. Neden bakmıyorsun?
Zeynep hadi akşam olacak.
Bineceğim sana.
Ya binemiyorsun koyunu.
Ya birkaç tane, 3 tanecik taş kazacağım.
İki tane kaz, iki tane yeterli. Ölürsün ha.
Tamam.
Zeynep bence madene hiç girmeyecek.
Ya ne çok koyuş var burada da.
Koyuş mu?
Takma ismi taktım bütün koyuşları.
Koyuş. <laughs> Neymiş o zaman? Neyse koyuş mu?
Koyuş.
Koyuş.
Kovuş koyuş.
Kovuş mu? Yok kovuş.
Neyse ne iş. Aha düştü.
Kovuş kovuş. <laughs>
Solu kal. Şu kapıyı kır.
Kıracağım mı? <laughs> Zıplayamadı bile.
Ya koyuş. Koyuş. Ne olur.
Bize bakma koyuş.
İki el at da.
Aynen üzerine çıkarsak. Oh yeah. <laughs>
Parkur skylerim işte.
Kılıç yap, kılıç kılıcı.
Kılıç yapacağım herhalde.
Zeynep de öğrendi yalnız. Ne yapıyorsun kızım?
Kılıç. Allah.
Öyle kılıç mı? Taş kılıcımız göreve hazır.
Önce ama şu tahta kılıcı kıracağım.
<laughs> Ya kırın kır.
Ya benim kapımı mı açıyorsunuz siz?
Yok.
Ya köylü zombi yine gelsin. Bu arada birinci bölümdeki köylü zombiyi çok komikti değil mi arkadaşlar? Bir de bebekti. Aa, şurada da inoş var.
<laughs> Ya bir an önce akşam olsun yine.
Koyuş.
Köylüler ölmesin. Şimdi hantal hantal geziyor köylüler. O zaman şimşek gibi koşuyorlar değil mi?
Evet şöyle.
Ve ayağı kırıldı.
Evet.
Bebek zombi de oradan, köylü zombi de oradan düşmüştü.
Evet canı gitmişti arkadaşlar. Görmüşsünüz hatta. Bir onu görmek isterseniz videomuza izleyin.
Önceki videomuza izleyin. Kanaldan ulaşabilirsiniz zaten en son videolarda. Hatta en son videoda. Neyse.
Akşam ne zaman olacak? Arkadaşlar akşam olunca biz geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik biz. Akşam oluyor. Oldu da diyebiliriz.
Creeper geziyor 2 tane. Yapmam lazım.
Yat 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 yat. Dışarıda çıkma. Şimdi patlar patlar.
Her an patlayabilirler. Bu arada köy içindeler. Ama bakın şurada.
Sev kaşın. Bir tane var ama.
Görmüştüm şurada. Patlamış.
Ya patlasaydı bir yer has. Bir tane var. Bir cama çıktı böyle bak.
Gördüğünüz üzere riskimiz var. Neden acaba kolay yapmadık?
<laughs> Tabii biz macera arıyoruz.
Ama böyle de çok güzel arkadaş.
Niye bir tek zor?
Bunlar da Creeper.
Niye bir tek
Bu arada arkadaşlar Creeper'lara dokunmazsanız hiçbir şey yapmıyor galiba, değil mi?
yapabiliyor?
Mesela az önceki ölmem
Ciciydi yani.
vurduğumdan dolayı sanırım.
Kaçsaydım belki azıcık hasar alırdı.
Ya bir acıkmadım ha. Karnım acıktı. Acıktı demek istiyorum. Bakın beyazında özellikle vurayım da.
Lan yastık. Ay ya, yastığa basma. Yastık da yatılıyor yatılıyor.
Bakın arkadaşlar. Hani
Pancar. Önceki bölüm almıştık örümcek gözünü.
yiyeyim mi?
Yemezsin. Abi ben korkuyorum yani.
Kitaplık yapacağım. Sıkıntından kitaplık yap.
Yapma ya. Kitaplık yapan çocuğun ya kitaplık yapası geldi ya. Kırın ya. Kır kır. Kırsınlar değil mi Zeynep? Kardeşim kırın. Dıdıdıdım. Aha, başka yapın mısın?
Yapmayacağım.
Oraya mı kadar gelecek? Kırsan bile artık.
Değil mi?
Yok kırma kırma güzel. Abi ben biraz korkuyorum arkadaş.
Geliyor Creeper gitmiş. Evliğimin önünden gitmiş.
Görünürdü. Hani iki tane nasıl gördün ki? Ben videoyu
Ya şurada vardı akşam. Gitmiş. Demek ki patlamış.
patlasaydı bir yerler hasar alırdı. Yok olmuş da olabilir. Creeper oyundan da ayrılmış olabilir. Valla her çatıda olabilir. Ya şu çatıdaki bebek zombi çok güzeldi ama önceki bölüm.
<laughs>
Kafamı vurdum sana.
Kafanı mı kırıyorsun?
Kırmak istiyorum da.
Kafan çatlayacak ha. Elmas zaten. Karakteri bir gösterelim arkadaşlara.
Evet.
Ama oradan gösterelim.
Allah. Yanlış yerden.
Bakın arkadaşlar.
Zaten en...
Çok tatlış bence.
Bakayım şeyim var mı? Hiç inek öldürmüş mü? Bakın bundan yiyeceğim.
Çürük et yiyeceğim. Ay.
Ben şurayı bir düzen.
Bence çürük et ye. Çürük et ye. Çürük et ye.
Şurayı
Ne yapıyorsun? <laughs> Hepsi. Nereye atıyorsun? Geliyor hepsi teker teker. Ne yapıyorsun?
sandığımı düzenliyorum.
Atıyor musun? Yalnız onları atmakla bir şey kazanamazsın. Yok artık. Hadi düzenle düzenle.
Şimdi sandığımı düzenleyeceğim. Önce şöyle şunları
Ekipmanlarımıza ok,
şunu şuraya. Okumuz nerede? Bunun şeyi nerede? Şimdi
kazma, balta,
kazma, balta şuraya. Şimdi başka ne var? Çubuk, kemik, sonra
sopa. Ondan sonra şey mi? Odun alalım, odun.
odun, şu odun, şu odun, sonra çit, toprak şuraya koyacağım. Yemekler şurada.
Ondan sonra meşale koy, meşale.
Meşalemiz nerede? O da ekipmanlardan.
Tamam.
Tavuk. Sonra çürük et şuraya. Boya. Şu şuraya.
Ya bu köylülere gıcık oldum.
Şu şuraya.
Gideceğim onlara tokat atacağım.
Şu şuraya.
Utanmasalar kapıyı kıracak bu köylüler. Ay çok güzel.
Kafama göre koy. Şimdi.
Creeper'a dışarı çıkma bence. Creeper abi seni hıt yapar.
Bu arada arkadaşlar Elmas Dünyam'daki ev yapımları serinin ikincisini gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin.
Hani ötekine de kanaldan ulaşabilirsiniz. Zeynep'in ev yapımları serisi 1 bölüm 1 daha bir tane ev yapmıştık. Bunun birinci bölümü çok komikti yani. Ona da like atmayı unutmayın birinci bölüme. Ne yapıyorsun? Kızım.
Köylü takası ne dersin?
Zeynep sen hiç gel. Bir toprağa 500 tane elmas.
İstemiyorum ben. Zümrüt verir misin bana? Ben sana 10 tane şeyi versem.
Ne?
Buğday.
Araklayacağım değil mi?
Yok. Var bende.
Göster lan.
Göstereyim.
<laughs> Söyle abi. Vur.
Aldım. Al köylü. Attım şuraya. Ektim bak. Hepsini ben ektim. Bunları alırsın.
Daha sonra da daha ben 5 yaşındayken ekilmiş. Şuna toplayayım bari.
Sen şimdi kaç yaşındasın?
Ne yaptın ona? Bir şey baba ne yapıyorsun?
Şimdi sen kaç yaşındasın?
5000. Bir şey kırdı demin.
Şunu ek. Yok artık diyorum köylü. Avans yap hadi.
Neyse arkadaşlar videomuz burada sona ersin.
Bir de
Üçüncü serinin gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Bildirim ziline tıklayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.